Bu filmde Nazım Hikmet senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin? Arkadaşlar, ben Nazım Hikmet. Türkçenin en büyük şairi olarak anılırım. Edebiyatın hemen her alanında eserler verdim. 1902 yılında Selanik'te doğdum. Aile büyüklerimiz arasında sanat, askerlik ve devlet yönetimi alanlarında çok sayıda ünlü ve başarılı kişi vardır. Şiire olan ilgim dedem Nazım Paşa sayesinde başladı. Dedem evinin bahçesinde Mevlevihaneden gelen dostlarıyla sohbet eder, Mevlana'dan şiirler okurdu. Mevlevilerin konuşmalarını anlamaya çalışır, bu sohbetleri dinlemekten büyük keyif alırdım. Ayrıca Anadolu masalları ve türkülerini de çok severdim. Dedemin konağında çalışan hizmetçilerden de masal ve türkü dinliyordum. Babam mühendis, doktor veya hakim olmamı isterdi. Ona göre elimde bir altın bileziğim bulunmalıydı. Paşa dedem ise şair olmamda ısrarcıydı. Bir gün babama belli bir eğitimi alan herkes mühendis, doktor, hakim olabilir. Ancak ben torunumun şair olmasını isterim. Hem de öyle bir şair ki demişti. Annem Celile Hanım ünlü bir ressamdı. Onu resim yaparken izlemekten büyük keyif alırdım. Ardından boyaları ve fırçaları alır, ben de çevremdeki insanların resimlerini yapmaya çalışırdım. Dedem sayesinde şiire, annem sayesinde ise resim sanatına yöneldim. Evimize çok sayıda misafir gelirdi. Bunlardan biri de İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'du. Annemden resim dersleri alan Akif'ten etkilenmiş olmalıyım ki ileride yazacağım bir şiirimde kendisinden Akif, büyük şair, inanmış adam diye bahsedecektim. Okul hayatımda çok başarılıydım. İlkokulun ardından önce Galatasaray, ardından Nişantaşı Lisesi'ne gittim. Yabancı dile önem veren babamın ve dedemin telkiniyle Farsça ve Fransızca öğrendim. Ayrıca çok iyi futbol oynuyor, güzel goller atıyordum. Büyüyünce ne olacaksın diye soranlara ise onlara garip gelen postacı yanıtını veriyordum. Çünkü benim için postacılar umut ve sevinç taşıyorlardı. Birinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü dönemde evimize bir misafir gelmişti. Bu gelen dedemin de yakın dostu olan Bahriye Nazırı Cemal Paşa'ydı. Kendisine bir Bahriyeli'nin ağzından adlı şiirimi okumuştum. Paşa bundan çok etkilenmiş ve denizci olmam yönünde tavsiyede bulunmuştu. Bundan sonra tahsil hayatım Heybeliada Bahriye Mektebi'nde devam edecekti. Savaş sona doğru yaklaşırken sağlık sorunlarım nedeniyle Bahriye Mektebi'nden ayrılmış, sivil hayata dönmüştüm. Bundan sonra şiir çalışmalarıma hız verdim. İstanbul'daki edebiyat çevreleri şiirlerimi büyük ilgiyle karşıladı. 16 Mart 1920 tarihinde İstanbul işgal edilmişti.
İşgal kuvvetlerinin varlığı ulusal onurumuza zarar vermişti. Bunun üzerine Anadolu halkı bağımsızlık isteğini yükseltti. Artık her şey daha farklı olacaktı. Ben de şiirlerimle milli mücadelenin sesi olacaktım. İşgal altındaki İstanbul'da yaşam gitgide zorlaşmaktaydı. Bunun üzerine Anadolu'ya geçmeye ve milli mücadeleye katılmaya karar verdim. 1921 yılının Ocak ayında arkadaşım Vala Nurettin ile İstanbul'dan ayrıldık. Bindiğimiz vapurun güvertesinden İstanbul'u son kez seyrettim. Bir yanda Sarayburnu ve Kız Kulesi tüm güzelliğiyle karşımızdayken, diğer yanda boğazı doldurmuş olan düşman gemileri bizleri hüzünlendirmişti. 75 saat süren bir yolculuğun ardından İnebolu'ya varmıştık. Bir süre şehri gezip insanları tanıdıktan sonra karlı bir kış günü Ankara'ya gitmek üzere yaya olarak yola koyulduk. Bu yolculuğun bana çok şey katacağını henüz bilmiyordum. 9 gün süren bu zorlu yolculukta Anadolu insanını yakından tanıdım. Balçıktan ve çamurdan yapılmış evler, toza ve kire bulanmış çocuklarını sırtlarında taşıyan köylü kadınlar bende derin izler bıraktı. Açlık ve hastalık köylüleri perişan etmiş, savaşa giden binlerce erkek ise geri dönememişti. Köyün tüm işleri yaşlılar, çocuklar ve kadınlara kalmıştı. Tüm bu gördüklerim aklıma kazınmış halde Ankara'ya vardık. Arkadaşım Vala Nurettin ile Millet Meclisi binasında Mustafa Kemal'in huzuruna çıkarıldık. Onun kumandanlık yeteneklerine hayranlık duyuyordum. Milli mücadele cephesine katılmamız kabul edilmemişti. Memleketin öğretmene ihtiyacı olması nedeniyle Bolu'ya öğretmen olarak görevlendirilmiştik. Bolu'da bulunduğumuz dönemde bol bol okuma fırsatım oldu. Babamın gönderdiği Fransızca kitaplarla Fransızcamı ilerletiyor, annemin Paris'ten gönderdiği kitaplarla da Avrupa şiirindeki yeni akımları öğreniyordum. Annem Paris'e, onun yanına gitmemi istiyordu. Orada şiirimi geliştireceğimi düşünüyordu. Artık Bolu'dan ayrılma vakti gelmişti. Önümüzde 3 seçenek vardı. Paris, Berlin, Moskova. Moskova'da karar kıldık. Moskova benim için yepyeni ve farklı bir dünyaydı. Bir yandan burada yaşayan insanları tanımaya çalışıyor, diğer yandan da bu kültürü anlamaya çabalıyordum. Moskova'da gördüklerim ve öğrendiklerim şiir yazma biçimimin de farklılaşmasına yol açtı. Bu sayede şiirlerimin daha coşkulu okunması mümkün oluyordu. 1924 yılının Aralık ayında Türkiye'ye döndüm. Bu sırada Kurtuluş Savaşı bitmiş, Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştu. Bu dönemde öncüsü olduğum edebiyat hareketi Türkiye'nin en etkili akımı oldu. Bana göre gerçek sanat, yaşamı olduğu haliyle göstermelidir. Sanatçı da yaşama yakın durmalı, dili sade ve anlaşılır olmalıdır. Türkiye'de ilk kitabım 835 Satır adıyla 1929 yılında yayımlandı. Bu kitap Türk Edebiyatı için büyük bir yenilikti ve olağanüstü bir başarı kazanmıştı.
En önemli eserim ise Memleketimden İnsan Manzaraları adını taşımaktadır. Hayatımda tanıdığım pek çok farklı insanı bu kitabımda ele aldım. Edebiyat eleştirmenleri bu eserimi epik bir başyapıt olarak nitelendirmiştir. Çocukluğumda masalları çok sevdiğimi söylemiştim. Ben de çocuklar için pek çok masal uyarlaması yaptım. Kitaplarım pek çok dile çevrildi ve dünyanın pek çok ülkesinde yayımlandı. Ayrıca pek çok şiirim bestelendi. Çeşitli sanatçılar tarafından seslendirildi. Hakkımda çok sayıda belgesel ve film yapıldı. Bu filmlerden biri Mavi Gözlü Dev adını taşımaktadır. Çocuklar, neden sizler de bir yerden şiirle ilgilenmeye başlamıyorsunuz? Belki içinizden biri geleceğin büyük şairlerinden biri olacak. Yeni dünyalar keşfedecek veya kendi kelimelerinizle yeni bir dünya yaratacaksınız. Unutmayın, çok çalışır ve gerçekten isterseniz sizler de hayallerinize ulaşabilirsiniz. Bunun için inançlı olmanız yeterli. Sevgi ve kardeşlik dolu bir dünyayı sizler kuracaksınız.